Evet sevgili dinleyicilerimiz, stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba. Evet e, Bahri Bey, bugün Ayşe Sıdıka Hanım mı konuşacağız?
Evet efendim. Dinleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Ee, geçen hafta Rıza Tevfik'i ele almıştık. Bu hafta da Rıza Tevfik'in eşi Ayşe Sıdıka Hanım'ı hanımı e, konuşmamızın konusunu oluşturacak. Rıza Tevfik'in eski okul ders kitaplarında olan bir vardır. Selma, sen de unut yavrum. Selma, Rıza Tevfik'in kızıdır. Rıza Tevfik'in genç eşi Ayşe, Ayşe Sıdıka Hanım otuz bir yaşında veremden vefat ettiğinde Selma geliyor. Diyor ki, baba annem nerede? Rıza Tevfik çok e, duygulanıyor ve bu şiiri yazıyor.
Hı hı.
Ee, Zeynep Hanım, biliyorsunuz bu şiir eskiden edebiyat kitaplarında falan vardı.
Evet, hatırlıyorum Selma sen de unut yavrum.
Evet.
Çağrıştırdı da e, devamını da biraz herhalde dinleyicilerimize paylaşacağız değil mi o şiiri?
Evet. Evet. Evet.
Hı hı.
Evet. Ayşe Hanım modern anlamda eğitim meseleleriyle ilgilenen ve eğitim bilimi kitabı yazan birinci Meşrutiyet döneminde yaşamış ünlü bir Türk kadınıdır.
Hı hı.
Ayşe Hanım, Ayşe Sıdıka Hanım bin sekiz yüz yetmiş ikide İstanbul doğumlu olup ulemadan Mazlumzade Mustafa Numan Efendi'nin kızıdır. Ee, asıl memleketleri e, Cuma'yı Bala'dır. Bugün günümüzde Bulgaristan'ın güneybatısında bir il bu. Mustafa Numan Efendi ulemadan olmakla beraber Zeynep Hanım çok modernist bir aydın. Örneğin bin sekiz yüz seksenli yıllarda evine fotoğraf e, fotoğraf odası kurmuş. Yani fotoğraf çekiyor, tab ediyor, karanlık oda kurmuş.
Hı hı.
Ve çok önemsiyor fotoğraf sanatını. Annesinin ölümüyle babası Ayşe Sıdıka Hanım'ı İstanbul'da Beyoğlu'ndaki Zapyon Kız Lisesi'ne yatılı olarak veriyor.
Hı.
Zapyon Kız Lisesi o dönemde e, çok zengin bir Rum armatör tarafından kurulmuş. İkinci Abdülhamit bin sekiz yüz seksen ikide ferman vererek bu binanın açılmasını sağlıyor. Ee, çok büyük bir binaymış. Yani iki bin öğrenci alabilecek bir kapasiteye sahipmiş bu Zapyon Kız Lisesi.
Evet. Hı hı.
E, ve Osmanlı saray ileri gelenleri kızlarını bu okula göndermişler. Yani kızımız Fransızca öğrensin, piyano çalmayı, keman çalmayı öğrensin diye.
Evet.
Efendim e, Ayşe Sıdıka Hanım on dokuz Haziran bin sekiz yüz seksen sekizde bu okuldan mezun olmuş. bin sekiz yüz doksanda Darül Muallimat'a, yani kız öğretmen okuluna coğrafya, ahlak ve el işi öğretmeni olarak padişah fermanıyla atanmış.
Evet, güzel. Evde oturmamış, değil mi?
Evet, evet.
Bu önemli bir ayrıntı.
Ee, bu e, bin kuruşmuş maaşı ve daha sonra Padişah ikinci.
Hı hı.
Abdülhamit kendisine ikinci rütbeden şefkat nişanı vermiş.
Hı hı.
Darül Muallimat'ta usulü tedris dersi önceleri Aristokli Efendi tarafından bir yıl okutulmuş, sonra bu ders kaldırılmış. Ayşe Sıdıka Hanım bu dersin tekrar konması için uğraşıyor ve Maarif nezaretine yazılar yazıyor. Ve kabul ediliyor ve fenni terbiye ve usulü tedris, yani bugünkü anlamda eğitim bilimleri ve öğretim yöntemleri dersleri konuyor.
Hı.
Öğretmen okulunda e, işte bu dersleri Ayşe Hanım okutuyor. Daha sonra oturuyor, kitabını yazıyor. E, bin sekiz yüz doksan beşte Rıza Tevfik ile evleniyor ve bu evlilikten Suat, Selma, Munise isimlerinde üç tane kız çocuğu oluyor.
Üç tane kız, evet.
bin sekiz yüz doksan beşte Maarif Gazetesi adlı dönemin süreli yayınında beş makale yazıyor. Daha çok makalelerin konusu şeyle ilgili. Mürebbi seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar. Yani mürebbi öğretmen seçiminde.
Hı hı. Öğretmen.
Evet. Usulü Talim ve Terbiye e, ders kitabı bin sekiz yüz doksan yedide yayınlanıyor. E, iki yüz beş sayfa e, ve bu kitabı incelediğimizde Ayşe Sıdıka Hanım'ın e, Herbert Spencer'dan çok yararlandığını görüyoruz. E, ve eğitimi dört aşamada ele alıyor. Beden eğitimi, zihin eğitimi, ahlak eğitimi ve vatandaşlık eğitimi. Beden eğitimine tabii şeyi kastediyor. İşte önce sağlık ve sıhhat, işte beslenmenin önemi, sağlığın önemi, giyinmenin önemi, bunları vurguluyor. Ayşe Sıdıka Hanım'ın Kınalızade Ali'nin Ahlak-ı Alâi adlı eserinden de yararlandığını görüyoruz.
Hı.
Ayşe Sıdıka Hanım, Zeynep Hanım çok iyi Fransızca biliyormuş, İngilizce, Rumca biliyor.
Ee, Ayşe Sıdıka Hanım'a göre çocuk doğal gelişimine göre eğitilmelidir. Kitap yerine çocuğa gözlem öğretmen güzel ahlaklı olmalı, bilgili olmalı, çocuk psikolojisini ve sosyolojiyi bilmelidir. Ee, eğitim ilkeleri milletlere göre değişmez diyor Ayşe Sıdıka Hanım. Ee, ama diyor uygulanacağı yere göre milli adetlere uygun olmalıdır diyor.
Ne güzel, değil mi? Çok güzel bir görüş.
Evet. Evet. Diyor ki bir adama nasıl bir eğitim versek ki onu yaşadığı memlekette mutlu kılabiliriz.
Hı hı.
Yani bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani eğitimin amaçları arasına mutluluğu koyuyor.
Evet. <laughs> Evet.
Yani bir insana nasıl bir eğitim versek o kişiyi yaşadığı çevrede mutlu kılabiliriz.
Değil mi? Yaşa, yaşadığı ortamla uyumlu, kültürünü koruyan ama mutlu bir varlık çizebilmek.
Evet.
Evet.
Zeynep Hanım, örneğin e, o dönemlerde tabii e, zengin ailelerde çok yaygın çocuklarına e, dadı ediniyorlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Dadıları var, Alman, Fransız. Ayşe Sıdıka Hanım küçük çocuklara yabancı dadı tutulmasına karşı çıkıyor. Ve e, eğitimin ulusal olması gerektiğini savunuyor. Daha o yıllarda.
Hı hı. Hı hı.
E, o yıllarda. bin dokuz yüz üçte verem hastalığına yakalanarak otuz bir yaşında vefat ediyor ve mezarı İstanbul'da Kartal Mezarlığı'nda imiş.
Evet. Çok erken yaşta tabii.
Evet, evet. Şimdi e, Rıza Tevfik de eşinin e, hastalığından sonra, işte vefatından sonra kızlarını iyi bir eğitim alsınlar diye e, Robert Koleji'ne veriyor. Orada kızlarım iyi bir eğitim alsın diye. Şimdi e, Ayşe Sıdıka Hanım'ın şu sözü çok önemli. Diyor ki bir ülkenin uygarlığının ölçüsünün en doğru kıstası kadınların eğitim düzeyidir.
Hı hı. Değil mi?
Evet.
Hakikaten çok çok değerli görüşleri olan, çok fazla kişi tarafından da bilinen bir isim değil maalesef ama çok değerli katkıları olmuş aslında bu hani isimsiz kahramanlardan, fikir üretenlerden, değil mi?
Evet, öncü bir Türk kadını.
Evet.
Vaktimiz varsa aslında şiirden.
Var, bir parça var, bir dakika kadar isterseniz.
Evet, evet. Ee, Selma, sen de unut yavrum. Selma, sen de unut yavrum. Bir akşamdı, evimize ecel kanat germişti. Anneni cellat gibi vurup yere sermişti. Ölüm ile pençeleşen bir hayatın güreşi, sekiz yıldan sonra dinmiş, nihayete ermişti. Adaların denizinde batan akşam güneşi, dönük ölgün ışığını çamlıklara dökmüştü. Evde yoktun, sonra geldin, dağda kırda gezmiştin.
Lakin bilmem bu yokluğu nereden nasıl sezmiştin? Güzel ela gözlerine bir öksüzlük çökmüştü. Gözyaşında dehşetli bir sır arayan gözlerin, ıssız kalan vicdanıma karanlıklar serperdi. Baba, annem nerede dedin, hep tüylerim ürperdi. Hançer gibi ta ruhuma battı yaman sözlerin. O gün bugün annem nerede diye bazı sorarsın. Şiir uzayıp gidiyor.
Evet. Hı hı. Tabii uzun bir şiir dediğiniz gibi e, çaresizliği ve yani bir ölüm daha tabii ki işte Rıza Tevfik'in yine e, hatırladığımız kadarıyla e, çalıştığı kavramlardan biri, değil mi?
Evet. Evet, daha çocukken geçen hafta işlemiştik.
Değil mi hatırlatırsak? Bir çocukken yedi sekiz yaşlarında, sonra on bir yaşında kendi annesini kaybetmişti.
Ve arkadan da eşini genç yaşta kaybediyor.
Kaybediyor. Evet, e, e, öyküler her çeşit olabiliyor. Hüzünlü öyküler de oluyor. Her şey insan için belki de bu dünyada diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.